Teşekkür ederim. Ben de köyümüzün saygıdeğer büyüğümüz Sayın Necati Özkan abime veriyorum.
Selamünaleyküm. Ya e, saygıdeğer büyüklerim, yani sizin içinizde büyük olarak beni seçtiler. Bir kere e, bana belki iltifat ama e, kusura bakmayın, size biraz şey gibi oldu, hakaret gibi oldu. E, ben e, yine de bildiğim kadarıyla eski bayramlardan hatırımda kalan birkaç e, mesaj vermeye çalışayım. Yani e, köydeki bayramlar e, buradaki arkadaşları fazlaca ilgilendirmediğini tahmin ediyorum. Çünkü onlar e, tamamen iyice eskide kaldı benim için. Tamamen eskide kalmış bayramlar. Şu andakilerin nasıl olduğunu bilmiyorum tabii. E, benim e, çocukluk yıllarımda buradaki bayramlar, malumunuz o zamanki e, bizim e, kemah uşağı dediğimiz buna Tan köyleri dahil tamamen hanlarda kalıyorlardı. Hanlarda kalıyorlardı çünkü hanların e, kahve ocaklarını çalıştırıyorlardı. Bazı hanların bir de oda başlıkları vardı. Bu hanlardan sabahleyin kalkılır, e, işte kimler varsa handa yatan e, en yakın camiye sab- e, sabah namazına yetiştirilirse sabah namazına, yetişemezse bayram namazına gidilir. Dönüşte tekrar hana gelinir. İşte e, bir kahvaltı yapılır. E, efendim e, arkasından o senenin e, meşhur bizim eski, e, inşallah eskide kalan bir adetimizdi. E, vefat eden, köyümüzden vefat eden kişilerin ilk bayramı diye e, adlandırılan bir merasim vardı.
Hangi Mehmet dayım kimse? Hayır, kimse kim diyor ha? Hayır yok. İbrahim Bayat.
Bayramların en büyük e, toplanma yerleri o kişilerin e, geride kalmış olan e, ne diyelim onlara, varislerinin bulunduğu han.
Ali, Ali dayısı kim? Ha burada.
Bu dernek binamız falan yok, hiçbir şey yok o zaman. Kimin e, yeri müsaitse o, o, o hanlarda bir yer açılır. O hanın koridorlarında, bazen işte anahtarlarını alabildiğimiz yazıhanelerinde bu bayram e, merasimi or oralarda irade edilirdi. Yani o kişilerin her birinin kaç tane varsa o gün o bayram, bir, bir, bir bayramdan ikinci bayrama kadar kaç kişi vefat etmişse onların e, varislerinin bulunduğu binalara, hanlara gidilir. Oralarda onlara hem efendim ilk bayram taziyesi derlerdi adına, ilk bayram taziyesi bildirilir ve bir de bayramlaşılır. Oradan kalkıp diğerine gidilir falan. Ee, arkasından e, Yani burada akrabaları, ev olan akrabaları olmayanlar için bayram orada biterdi. Bayram orada biterdi. Ondan sonra normal e, İstanbul bayramlarına dönerdi. Nereye dönerdi? Efendim en yakın e, köylünün bulunduğu kahve neresiyse mecburen oraya gidilirdi. Başka bir şey yok. Oraya gidilirdi. E, ama burada aile akrabaları olanlar o ailelerin ziyaretine giderlerdi. Ki onlar da o, o zamanlar bizim çocukluk ve gençlik dönemlerimizde çok azınlıktaydı. Çok azınlıkta olan ailelerdi bunlar. Bunun haricinde e, başka öyle e, bayram şeylerine iştirak etme geleneği, örfü, adeti bizim hemşerilerin arasında pek yoktu. Yani efendim e, işte İstanbul'un falanca semtinde bayram şenlikleri vardır, oraya gidelim falan. Yani bunu, bunu ne gençliğimde hatırlıyorum, ne de ne e, çocukluğumda hatırlıyorum. Böyle bir böyle bir geleneğimiz, böyle bir örfümüz, böyle bir alışkanlığımız yoktu. Bunları yapmazdık. Yani benim e, sizlere anlatacağım bizim bayramlarımız böyleydi eskiden. Yani bugünkülerle, bugünkü bayramlarımıza, bugünkü birlikteliğimize Mevla'ya sonsuz hamdü senalar etmemiz lazım. Siz gençlere de çok çok teşekkür etmemiz lazım. Çünkü hakikaten bizim gençliğimizi, e, bizim e, efendim e, belki de orta, orta yaş dönemimizi aratmıyorsunuz. E, bugünkü sizin yaşantınıza hakikaten ben şahsen gıpta ediyorum. Allah hepinizden razı olsun. Çok çok teşekkür ediyorum efendim. Sağ olun.
Hüseyin, e, Necati de seni kürsüye alayım. Duamızı da yapalım, vakit kaybetmeyelim.
Amin. Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala Resulina Muhammedin ve alihi ve sahbihi ecma'in. Allahümme Rabbena ya Rabbena tekabbel minna inneke entes semi'ul alim ve tub aleyna ya Mevlana inneke entet tevvabur rahim. Ya Rabbel alemin ve ya Erhamer rahimin. Bizleri burada bu mübarek bayram gününde topladın. Sana hamdü senalar olsun. Ya Rabbi, mahşer gününde de böyle cennetinle cemalinle bizleri hep beraber taltif eyle ya Rabbi. Geçmişlerimizle beraber taltif eyle ya Rabbi. Ya Rabbel alemine ve ya Erhamer Rahimin. Nice nice daha böyle mübarek günlere kavuşmamızı bizlere nasip müyesser eyle ya Rabbi.
Geçmiş olan Ramazan-ı Şerif'i bizlerden hoşnut eyle, razı eyle, onu hakkıyla değerlendirebilmiş bahtiyar kullar zümresine bizleri de ilhak eyle ya Rabbi. Ya Rabbel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Kelamında müminler kardeştir diye buyuruyorsunuz. Bizlere kardeş olma şuurunu nasip eyle. Bizleri birbirimize düşürme. Bizlere kardeş kavgası yaptırma. Bizlere birlik ve beraberlik ihsan eyle. Birliğimizi ve beraberliğimizi bozma ya Rabbi. Ya İlahel Alemin ve Ya Erhamer Rahimin. Sevgili Habibinle yine iman etmedikten sonra cennete giremezsiniz. Birbirlerinizi sevmedikten sonra da hakkıyla iman etmiş olmazsınız diye buyuruluyor. Ya Rabbi bizlere hakikaten gönülden, muhabbetle birbirimizi sevmemizi, saygı duymamızı nasip ve müyesser eyle ya Rabbi. Bizleri birbirimize düşürme ya Rabbi. Tekrar tekrar birlik ve beraberimizi bozma ya Rabbi. Daha nice nice böyle mübarek günlere erişmemizi cümlemize nasip ve müyesser eyle. Bu toplumdan ahirete irtihal etmiş olanların cümlesine de ayrı ayrı rahmetler ihsan eyle. Cümlesine ayrı ayrı rahmetler ihsan eyle. Tüm ehli imana ayrı ayrı rahmetler ihsan eyle ya Rabbi. Alemi İslam'ı her türlü arzı ve semavi afatlardan, tehlikelerden, belalardan, musibetlerden, kardeş kavgasından, terör belasından muhafaza eyle ya Rabbi. Mücadele vermekte olan Müslüman kardeşlerimizi muzafferiyetler nasip ve müyesser eyle. Zalimlerin zulmü altında inim inim inleyenlere imdad eyle ya Rabbi. İmdad eyle ya Rabbi, imdad eyle ya Rabbi. Allahümme inna nes'eluke tamamen ni'me ve devamel afiye ve husnel hatime ve ilmen nafi'a ve amelen saliha velhamdülillahi rabbil alemin. El Fatiha.